Merhabalar, Örgühaneme hoş geldiniz. Bugün sizlere baharlık, yazlık ve kışlık istediğiniz her türlü örgünüzde kullanabileceğiniz yapılışı yine kolay olan güzel bir örnek hazırladım. Hemen örneğimize yakından bakalım. Örneğimizin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örneğimiz 18 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben hemen yine şöyle örnek üzerinde göstermek istiyorum. Örneğimiz buraya kadar 18 ilmek. Ben size anlatım yaparken 1, 2 motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için 36 ilmek artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 38 ilmek üzerinden anlatımıma başlayacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen başlayalım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters örüyorum. Ve arkasından 3 tane düz. 1, 2, 3. 3 düzden sonra 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve bir tane düz. Arkasından doluyorum. Daha sonra örneğin arasındaki saç örgümüz için 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Arkasından doluyorum. Bir tane düz ve 2 ilmeği bu sefer sola doğru kesiyorum. Ve arkasından 3 tane düz. 2, 3. Buraya kadar bir motifimizi tamamlamış olduk. İki motif arasında 2 tane tersimiz var. 1, 2. 2 tersten sonra ikinci motifimiz için yine 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Ve bir tane düz. Arkasından doluyorum ve yine saç örgümüz için 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Doluyorum. Bir tane düz. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum.
Ve arkasından 3 tane düz. 2, 3. Sonda kalan bir ilmeğim ters. Ve kenar ilmeğim. Örneğimizin arka yüzünde ve ikinci sıramızda ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, ters gördüklerimizi ters ve aynı zamanda da dolamış olduklarımızı da ters olarak örüyoruz. Ve örgü boyunca da örneğimizin arka yüzünü bu şekilde öreceğiz. Tersler ters, düzler düz ve aynı zamanda doladıklarımız da ters olacak şekilde. Örneğimizin ön yüzünde ve üçüncü sıramızda kenar ilmeğimi aldıktan sonra en baştaki bir tersi örüyorum. Arkasından iki tane düz. 1, 2. 2 düzden sonra 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve bir tane düz. Arkasından doluyorum. Tekrar bir tane düz. Burada 4 ilmeği sağa doğru burgu yapacağız. Bunun için öndeki 2 ilmeği atlıyorum. Arkadaki 2 ilmek ile öndeki 2 ilmeğin yerini değiştirerek sağa doğru burgu yapıyorum. Ve bunları düz olarak örüyorum. Arkasından bir tane düz. Doluyorum. Bir tane düz. Ve 2 ilmeği yine sola doğru kesiyorum. Ve 2 tane düz. Buraya kadar yine bir motifi bitirmiş olduk. İki motif arasında 2 tane ters örüyorum. Ve arkasından ikinci motife geçiyorum. İkinci motif için yine 2 tane düz örüyorum. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Tekrar bir tane düz. Doluyorum. Bir düz. Ve yine buradaki 4 ilmeği sağa doğru burgu yapıyorum. Ve bunları yine düz olarak örüyorum.
3 ve 4. Arkasından bir tane düz. Doluyorum. Tekrar bir tane düz ve 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Arkasından 2 düz ve sondaki bir tersim. Kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz ve doladıklarımızı da ters olarak. Örneğimizin ön yüzünde ve 5. sıramızdayız. Bu sıramızda kenar ilmeğimi aldıktan sonra en baştaki bir tersi örüyorum. Bir tersten sonra bir düz, 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve tekrar bir tane düz. Doluyorum. Burada 8 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 düzden sonra doluyorum. Bir tane düz. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve bir tane düz. Buraya kadar yine bir motifi bitirmiş olduk. Yine iki motif arasında iki tane ters örüyorum. Ve arkasından ikinci motife geçiyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ve tekrar bir tane düz. Doluyorum. Yine 8 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doluyorum. Bir tane düz ve 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve bir düz, sonda kalan bir ters ilmek ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Ön yüzümüze ve 7. sıramıza geldik. Bu sıramızda yine örneklerimizin arasındaki burguları yapacağız. Kenar ilmeğinden sonra yine en baştaki bir tane tersimi örüyorum. Arkasından 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum.
Ve bir tane düz. Doluyorum. Burada 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 düzden sonra buradaki 4 ilmeği yine burgu yapıyoruz. Öndeki 2 tane ilmeği atlıyorum. Arkadaki 2 ilmekle öndeki 2 ilmeğin yerini değiştiriyorum. Ve bunları düz olarak örüyorum. 3, 4. Burgumuzun arkasından yine 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Doluyorum. Bir tane düz ve 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Buraya kadar yine bir motifi bitirmiş olduk. İki motif arasında yine iki tersim var. Onları örüyorum ve ikinci motife geçiyorum. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Arkasından bir tane düz doluyorum ve 3 tane düz. 1, 2, 3. 3 düzden sonra yine burgumu yapıyorum. 2 ilmeği atlıyorum ve arkadaki 2 ilmek ile yer değiştirerek sağa doğru burgu yapıyorum. Tekrar bunları düz olarak örüyorum. 2, 3, 4. Burgunun arkasından yine 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Doluyorum. Bir tane düz ve 2 ilmeği sola kesiyorum. Sonda kalan bir ters ilmeğim ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine ters olarak örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz ve dolamış olduklarımızı da ters olarak örüyoruz. Arka yüzümüzü de ördükten sonra örneğimizi arkalı ve önlü olarak toplamda 8 sıra örerek bitirmiş olduk. 8. sıramızdan sonra yine en başa dönüp örneğimizi tekrar baştan kuruyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.